İkişer saat hediye edeceğim her birinize. Biri eviniz, diğeri iş yeriniz için der Padişah üçüncü Selim'in Safranbolulu sadrazamı İzzet Mehmet Paşa. Sözü sözdür hemşerilerine. Vefası ve aklıysa sözünden de büyük. Safranbolu'ya hakim tepenin üstüne on iki metre yüksekliğinde bir kule yaptırmakla kalmaz, ta İngiltere'den bir de saat getirir. Tam iki yüz on yedi yıl önce. Saatin ilk çalışında kuleden gelen seste irkilir Safranbolulular. Yarım saatte bir vurur vurur. Yüksektir sesi. O zaman fark ederler ki evlerinde, işlerinde, hatta kahvede, misafir gittikleri evde, yürüdükleri caddede her yerde bir saat vardır. Kulenin bulunduğu yer kale tepesidir. Tüm şehre hakimdir görüşü. Safranbolu'nun tarihe yazılmış bütün değerleri ve o eşsiz dokusu önünüze serilir saat kulesinden. Tıpkı Safranbolu gibi bu saatin de eşi benzeri yoktur Türkiye'de. Yaklaşık on metrelik zemberek zincirinin ucunda iki ağırlık bağlıdır. Biri saatin on sekiz çarkını çalıştırır. Ağırlığı altmış sekiz kilogramdır. Diğeri ise çana vuran kolu harekete geçirir. Onun da ağırlığı yüz dokuz kilo. Dünya üzerinde yalnızca sayılı saat kulesinde kalmış olan bu zemberek, Safranbolu'yu geçmişten bugüne, bugünden yarına bağlar. Safranbolu'da saati gönüllü eller kurar, tüm bakımını yapar.
Kuşaklar boyu birbirine aktarılan bu gönül işini İsmail Ulukaya bin dokuz yüz altmış beşte ustam dediği Rıfat Conkoğlu'ndan devralmış. kırk iki basamakla çıkılan bin yedi yüz doksan yedi yapımı saati yalnızca sağlam tutmak değil marifet. Bıkmadan ziyaretçilere de anlatmak lazım saatin hikayesini, tanıklıklarını.
Saatimiz ağırlıkla çalışıyor. yüz dokuz ve altmış sekiz kilo. Ben şimdi bu vurma kısmını kuracağım. Getirdik. Kısa bir turda çalışan kısmını getirelim. Burası altmış sekiz kilo. Evet, getirdik ve bir hafta çalışıyor. Çok hassas bir sese sahiptir bu. Ben hafif dokunmakla ses veriyor. Ama biraz sonra güçlü vurduğunda o akustik dışarıdan duyulacak ve Safranbolu'da sesine saat on iki diyecek biraz sonra. Evet, vuruyor şimdi. Bu emanetlere bizler sahip çıkıyoruz. Çünkü artık günümüzde cep telefonumuzda saat, kolumuzda saat, her taraf saat olduğu için. Ama bunları görmekte de nereden nereye geldiğimizi görmekte.
Safranbolu ya da Homeros'un İlyadası'nın Paflagonya'sı nice uygarlıklar gördü. Kitaplar sayfa sayfa anlatır o köklü geçmişi. Bir zamanlar İstanbul'dan Sinop'a uzanan kervan yolunun üzerinde zenginlik timsali Safranbolu'nun son iki yüzyıldaki değişimini ise bırakın Saat Kulesi anlatsın. Osmanlı Devleti'nin yıkılışı, Kurtuluş Savaşı, Rumların kasabayı terk edişi, kilisenin camiye çevrilişi, Cumhuriyet'in kuruluşu. Ve işte UNESCO Dünya Kültür Mirası listesindeki Safranbolu. Yüzyıllara yayılan bir süreçtir Safranbolu evlerinin hikayesi. Anadolu'da kent kültürünün günümüzde yaşamaya devam eden en önemli yapı taşlarındandır. Bini yasal koruma altında bulunan yaklaşık iki bin geleneksel Türk evi, Safranbolu'da yaşatılan tarihin turizme de en büyük katkısıdır.
Safranbolu zamana direnen, tarihin mola verdiği, geleceğe mirasımız görkemli bir kenttir.
Safranbolu evlerinin bir kısmı şehir diye bilinir ve kışlık olarak kullanılır. Diğer evler bağlar diye bilinen yazlıklardır. Kışlık evler Akçasu, Gümüş, Musalla, Kahvealtı ve Tabakhane semtlerinde iklimin olumsuz etkilerine karşı korunmuş alçak rakımlı iki vadinin içinde yer alırlar. Dar sokaklarda birbirlerine yakın dizilmişlerdir. Yazlık bağ evleri ise birkaç yüz metre daha yüksekte, hava akımlarına açık ve daha geniş araziler üzerindedir. Yöre halkının bir kışlık, bir de yazlık evi vardır. Mevsimine göre taşınırlar.
Kimi kentler yetiştirdiği ünlü kişiler, kimileri kaleleri, kimisi içinden geçen ırmaklarla tanınır. Safranbolu ise geleneksel sivil mimarlık eseri evleri sokaklar boyunca mahalleler halinde yanındaki cami, han, hamam, mescit, türbe, hükümet konağı, saat kulesi, lonca çarşıları gibi anıtsal eserlerle bir bütün halinde koru gelmesiyle ünlenmiştir. Safranbolu'da koruma tek yapıda değil, kent ölçeğindedir.
Evlerin düzeninde hem çevreye hem de komşuya saygı öncelikli değerdir. Bahçeler sokaktan taş duvarlarla ayrılır. Hiçbir ev diğerinin görüşünü engellemez. Bir Safranbolu evine vurulan tarihsel ve kültürel damganın altında üç özellik yatar. Çok nüfuslu büyük aile yapısı, yağışlı iklim ve elbette kültürel ve maddi zenginlik. İki üç çocuklu çekirdek aileye önce gelin eklenir. Erkek çocuğa ayrı ev açılmaz çünkü. Zamanla amcalar, yengeler, halalar ve torunlarla genişleyen büyük aile hep birlikte yaşar. Bunca kalabalığa rağmen yine de ev mahremiyettir. İç mekan ve bahçeler yüksek duvarlarla ayrılmıştır. Pencereler kafeslidir. Kadın yabancı erkeğe görünmez. Bazen aynı evin içinde bile kadınlar ve erkekler ayrı ayrı yaşarlar. Bu evlerde harem selamlık ayrımı vardır. Geleneksel bir Safranbolu evinde odaların her biri bir çekirdek aileyi barındırabilecek kadar bağımsız tasarlanmıştır. Yüksek tavanlı odaların kendi özel banyoları, yerel deyişle gusülhaneleri vardır.
Safranbolu evi dışarıdan bakıldığındaki estetik görünümünü çıkmalara borçludur. Tek düzeliği çıkmaları bezeyen çiçekler bozar. Dar ve uzun tasarlanmış ahşap kanatlı pencerelerde muşabak denilen kafesler bulunur. Ahşap yapıları yangına karşı korumak için bazı evlerde havuz yapılmıştır. Bu havuzlar serinlemek için de kullanılmıştır elbette. Alın size kocaman bir Safranbolu evinin anlamı ve yaşamın ferahlığı. Safranbolu evinin iki kanatlı büyük giriş kapısı yalnızca bir yaşam alanına değil, bir müzik dünyasına açılır adeta. İki madenin karşılıklı gelerek çıkarttığı bir ses değildir bu yalnızca. Kimin geldiğini, neden geldiğini de anlatan bir şarkıdır aslında. Demirciler Çarşısı'ndan bir zamanlar kapı tokmakları yapan ustaların senfonisi yükselirdi. Demirciler Loncası'nda zanaatkarların geçirdiği onca parlak asırdan sonra şimdi birkaç dükkanın aksak ritmi duyuluyor. Oysa nasıl da büyük bir çaba istiyor o küçücük tokmak.
Ben bu işi bin dokuz yüz yetmiş iki yılından beri yapıyorum inşallah. kırk yılı geçti. kırk yıldan fazla yapıyoruz inşallah. Bu işi severek yaptık, bu yönden geldik. Ustamızdan gördük. Ustalarımız toprak oldu. Buranın en iyi ustaları onlardı zamanında. Kapı, pencere, aksesuarlarının hepsini yapıyor demir aksamından. Bu erkek tokmağı. Sesi çok çıkan büyük olanı. Küçükleri var, ufaklar az çıkartır sesi. Bayan geldi anlaşılır. Buna erkek, erkeklerin vurduğunda erkek anlaşılır. Bunda yüksek sesler yüksek çıkar.
Bir kapı tokmağının yalnızca kapıyı açıp kapatmaya yaramadığını bilen bir kültürün son temsilcileri onlar Safranbolu'da. Anadolu'nun birçok yerinde olduğu gibi şakşak denilen tokmakların kah müjdelere, kah üzüntülere kapı açacağını ama hep yaşama buyur edeceklerini biliyorlar.
Çifte de telli, mesnebi belli. Bir yar sevdim, o da terelelli.
El tokmağının çalınmasıyla başlayan kız görme hikayesini kız isteme ve nişan takip eder. Ve gelir düğün vakti. İki bayram arası olmamalıdır. Sebze meyve bolken yapılmalıdır. Bir hafta öncesinden evdeki hazırlık başlar. Tam bir hafta sürer düğün.
Kâr Kabe'nin yolları bölük bölüktür. Kabe'nin yolları bölük bölüktür. Benim yüreğim delik deliktir. Benim yüreğim delik deliktir.
Evlerinin önü söğüt, bu sözler sana öğüt. İster tut, ister unut. Kutlu olsun, kutlu olsun bu gelinin bir oğlu bir kızı olsun, hayırlı uğurlu olsun. Öp bakayım.
Dikene, yeşil ipek bükene, sunam of yâri dizlik dikene. Mevlam da sabırlar versin sunam of gizli sevda çekene.
Her Safranbolu düğünü kendi uzun hikayesiyle başlar ve biter.
Kazak olsa hey, güveyi bey kazak olsa hey, gitti yol uzak olsa hey, gitti yol uzak olsa hey.
Her yemeğin bir anlamı vardır. Hele ki tatlıların. Safranbolu baklavası bir düğünün yaşama kattığı anlam gibi zamana tat katar. Yaprak yaprak açılır yufkalar. Sırrı nişastasındadır. Tarifine bakıldığında dört beş adet yumurta, nişasta, dövülmüş ceviz içi, tereyağı ve şerbet yazar yazmasına da malzeme tamam diye her elini atanın Safranbolu baklavasının lezzetini ortaya çıkaracağını düşünmek büyük hatadır.
Safranbolu'da şu an düğün baklavası yapıyorum. Baklavamız kırk beş kattan oluşmakta. kırk beş kat açılır, kurutulur, tek tek kat kat serilir tepsiye. Her iki katta bir ceviz koyarız aralarına. Bu yaptığımız baklava güvey baklavası. Gelin alma günü Güvey Bey'e götürülmek üzere hazırlıyoruz.
Baklava yıldız şeklinde kesilip üzerine eritilmiş yağ dökülür, tepsi fırına sürülür. Bir yandan da şerbet hazırlanır tatlı kıvamında. Baklava ılıkken üzerine gezdirilmelidir. Ne zaman ki baklava şerbetini güzelce çeker, gururla ikram edilir.
Safranbolu'yu değerleriyle bugünlere taşıyan zaman odaklı ritüelleri bir yana, şehrin merkezindeki çarşıda üretim ve ticaret hayatı her mevsim aynı canlılıkla devam eder. Demircilerin komşusu Yemenecilerdir örneğin.
Şimdi şu anda bulunduğumuz çarşı Yemeniciler Arastası. Burada kırk sekiz ahşap dükkan var. Bu kırk sekiz ahşap dükkan tamamen bu dükkanlarda yemeni yapılmış. El sanatları bitiyor. Çok üzülüyoruz ama yapacak bir şey yok. Şu anda tek usta sürdürüyorum ama bizden sonra inşallah birileri çıkar bu sanatı sürdürür.
Anadolu kent yaşamının Safranbolu'daki yansımasında doğa, insan, sokak, ev, çarşı ilişkisi müthiş bir düzene ve kendine has bir dengeye sahiptir. El sanatları yaşamaya, yaşatılmaya çalışılır. Bir yandan da lezzetler katılır hayata. Dışı çıtır, içi yumuşacık Safranbolu simidi misali.
Safranbolu'da su ile mimari olağanüstü bir birliktelik ve zıtlık içerisindedir. Bunu da Lütfiye Kaçak Camii'nde anlatmak isterim.
Safranbolu'nun öykülerinin bile çift tadı, çift anlamı vardır.
Bu camiyi yaptıran Mustafa Hacı Hüseyin Hüsnü Efendi hacca gittikten, salimen Safranbolu'ya döndükten sonra Allah'ım bana hacılığı lütfettin, sağ salim şehrime döndüm diyerek bu lütuf kelimesinden kaynaklanan bir cami yaptırıyor bin sekiz yüz seksen yılında ve bu camiye de Lütfiye ismini veriliyor. Ancak bu caminin altındaki su kaynakları yazın havalar ısındığı vakit e, su kuraklıktan dolayı yitiriliyor, kaçıyor. O nedenle semtin ismi de Kaçak. Cami için hem Lütfiye hem de bu suyun kaçma olayından dolayı Kaçak semtine izafeten iki isim veriliyor.
Safranbolu'da yaşamın anahtarı zamandır. Bereket zamanla artar, güzellikler zamana direnir, değerler zamana değer katar. Sözlerse çoğaldıkça çoğalır. Tıpkı Kastamonulu yazar Rıfat Ilgaz'ın Mısta Bey şiirindeki gibi. Hem düşün Mısta Bey, sen evli barklı adamsın. Dile düştün mü Safranbolu'da, iki paralık olur itibarın.